Edirneli Kadriye Kuzucu'nun hayatı Genç Çiftçi Başarılı Kadın projesiyle değişti. Proje kapsamında 6 büyükbaş hayvan alan Kuzucu çok çalışarak hayvan sayısını artırdı. Şimdi ise modern bir çiftlik kurmayı hayal ediyor.
Süt ineklerine gözü gibi bakıyor. Yemlerinin verilmesinden bakımlarına her detayla bizzat ilgileniyor. Kadriye Kuzucu, iki çocuk annesi kadın, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yürüttüğü Genç Çiftçi Başarılı Kadın projesine başvurdu. Hibe aldığı 6 büyükbaş hayvanla besiciliğe başladı.
Biz başvuru yaptığımızda erkek dana olarak bize söylediler. 6 tane erkek dana. Ve erkek danaları 2 sene baktıktan sonra satacaktık. Ve elimizde hiçbir şey kalmayacaktı. Ama bize verilen dişi düve olduğu için üredi. Devamı geldi.
6 yıl önce aldığı destek sayesinde bugün 8 süt ineği sahibi oldu.
Devlet desteğiyle başladı. Birken 2, iki iken 4 oldu. Büyük bir sevgiyle bağlandı. Hayvanlarının hepsine tek tek isimler verdi. Şimdi ise hedefinde işlerini büyütmek var.
Kadriye Kuzucu süt satarak aile ekonomisine katkı sağlıyor. En büyük destekçisi çocukları da ona yardım ediyor.
8 seneden beri bu işte uğraşıyoruz. Çok da güzel oldu. Yani ekonomime, oğullarıma çok güzel bir destek oldu.
İnekleriyle özenle ilgilenen genç kadın onlara isimleriyle sesleniyor.
Yağmur vardı. Nisan ayında doğdu. Adını Nisan koyduk. Eylül ayında doğdu. Adını Eylül koyduk. Bayramda doğdu. Adını Bayram koyduk. Ya bulutlu bir gündü. Adını Bulut koyduk.
Kadriye Kuzucu'nun başarısı çevresindeki kadınlara da örnek oluyor.